Merhabalar, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Ben de iyiyim. İnşallah sizler de iyisiniz. Yeniden kuşçuluğa başladık ve yeni başlayanlar için yeniden diyoruz. Ee, burayı böyle dağınık görmeniz bilerek istiyorum. Çünkü bilerek hani yaptım. Sizler de yani ben bu efratı şu gördüğünüz yatakla kışın olursa rüzgar buradan daha çok vuruyor. O yatağı onun için şey yapsın diye oraya attım. Yapıştıracağım yani. Şu anlık kuşlara bakalım. Şu anlık bakalım. Şöyle de göstereyim. Bir tane var. Suyu falan güzel, dışkısı falan güzel. Bakın. Şu anda bu kuş şey yani beni tanımaya çalışıyor. Bu da daha yeni. Hiç dışarı çıkmadı arkadaşlar. Şu anda endişem var. Makazlı. Ama benim de endişem var. Zaten ben bunu yavrularını alacağım ama sizlerle birlikte videosunu da çekmek istedim. Bakalım performans kuşu diye yeniden başladık. Şöyle birazcık sizinle yeniden başladık. Yem falan var. Yeşillik de attım arkadaşlar. Şu anda çok tedirgin bakıyor. Bak adım atacak. Adım atacak. Kaçmak için adım atacak. Biz öt yapsak bak korkacak, gördün mü? Şu anda endişesi var. Bize, bana ya da kümesi daha alışmamış. Daha yeni, beni de yeni tanıyor yani. Şöyle üç dakika falan olsun. Şu anda şurası boş. Şurası ilaçları koymak için öyle ayarladım. Zaten bu hazırdı burada. Şu içindeki tüneyi falan yaptım ben. O kadar yani. Yoksa hazır.
Kilitliyorum akşamları. Kilitleyerek bırakıyorum. Şimdi açık. Akşamları giderken kilitleyip gidiyorum. Ee, çıkarırken de video çekeceğim. Bugün çıkarmayacağım. Bir iki gün oldu e, alalı. Ee, iki gün oldu alalı. Da da yere ve bana alışık değil. Şimdilik böyle koyayım. Bu da düşüyor ya. Bunu yapıştıracağım. Bu yağmur gelmesin diye koydum buraya. Yağmur ya da rüzgar gelmesin diye. Uçuracağız, göreceğiz. Arkadaşlar bunlar performans kuşu. Yani onu görelim bakalım nasıl uçacak. Sizi beni şey memnun edecek mi? Kupaya bakalım. Kupaya kupa alacak kuşlar mı bakalım. Bakacağız yani. Ee, sizler de geldiğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma davetlisiniz. Sizin de yorumlarınızı beklerim.